Evet arkadaşlar, bugün videomda yengeçleri göreceğiz. Arkadaşlar, her bir yengeç olsa ben olsam bir tane balıkçıya temizlettirirdim. Hmm, iç odalarını. Bunların bazı tutumlarında ev var. Ama bir bu tutumlarını tırmayacağım. Tırmayacağız. Ben bu tutumların bir şeye tasarlayacağım. Bu arada bir tane yengeç görürseniz yakalayın. Bir de işleyerek görebilirsiniz. Ama dikkatli olun. Üstüme yapıştı çünkü. Tutaracağım. Ee? Gel. Önünü takmayı unutmayın lütfen. Evet, videomuza başlayalım. Arkadaşlar, turda biraz tüyleri var. Torta atımı korkmayın çünkü ölmüş bir, bir tane yengeç alın. Öl, öldürmüş. Öldürülmüş yani. Bu çok değişik bir deniz canlısı. Bu tıhmı mavi, bu tıhmı gri. Anlamıyorum. Şu tıhmını çok beğendim. Çiçek gibi. Top atabiliyor dayı böyle. Anne, evde birisi var mı? Şimdi söyleme. Ee, evet. Bunların içi gri. Oh. Ama tularına dikkat edin. Bir tane. Bayağı. Bakın. Bunlara da dikkat edin. Ama bu en büyüğü. Bunların hepsini ağzı açık bırakacağım ben. Öyle hoşuma gidiyor. Arkadaşlar, bu yengeci sakın yakalanmayın. Çünkü bunun adı tot. Büyük. Evet. Bugün bu kadardı videomuz. Abone olmayı unutmayın. İndirimli yapmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>